Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, benim ismim Coşkun. Ee, ben bir nargile severim, bir nargile kullanıcısıyım. <clears throat> Bir nargile sever ve nargile kullanıcısı olaraktan bildiğimi düşündüğüm bazı konuları sizlerle paylaşmak için böyle bir video hazırlamak istedim. Ee, çevrede dolaşan bazı bilgi kirliliklerini aydınlatmak adına e, böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olur. Umarım bilgilendirici bir video olur. Ee, eksiklerim, kusurlarım, yanlışlarım varsa bunları bana yorum kısmında belirtirseniz memnun olurum. Ee, videoma başlamadan, videomuzun konusuna başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız memnun olurum deyip direkt konumuza başlayalım. Arkadaşlar bugün konumuz e, alüminyum nargile takımları ve çelik nargile takımları. Alüminyum nargile takımları ve çelik nargile takımları arasında ne gibi farklar var? Hangisini niçin tercih etmeliyim? Niçin çelik almalıyım? Niçin alüminyum almalıyım? Gibi sorulara cevap arayacağız. Daha doğrusu videonun sonunda e, bu cevapları kendinizin e, vereceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu alüminyum ve çelik nargile takımları arasındaki farkı bilebilmemiz için öncelikle alüminyumun ne olduğunu, çeliğin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kısaca size bunlardan bahsetmek istiyorum. Alüminyum doğada, doğal halde bulunan, işlenmesi kolay, şekillendirilmesi kolay, paslanmayan, hiçbir şekilde paslanmayan, yumuşak, gıda sektöründe kullanılmasının herhangi bir sıkıncası olmayan bir malzeme, bir madde. E, çeliğe gelirsek, çelik aslında bir demirdir arkadaşlar. E, demiri bilmeyen yoktur. Bildiğimiz demir parçasıdır yani. Bu demir parçasının içerisine bazı elementler karıştırılarak nikel, krom, mukavemetini arttırmak için başka kimyasal, başka maddeler karıştırılarak e, çelik haline gelir. Çelik haline geldikten sonra artık bu paslanmayan, e, mukavemeti çok daha yüksek, çok daha e, güçlü bir malzeme haline gelir. E, bunların da gıda sektöründe kullanılmasının herhangi bir zararı yoktur. Çok çeşitli sektörlerde kullanılır. Kısaca alüminyum e, ve çelikten bahsettikten sonra bunların nargile sektöründe kullanılmasının ne gibi faydaları var ya da yok, onlara cevap arayalım. Şimdi arkadaşlar bir e, nargile takımı alacaksınız. Bir tobacco dükkanına gittiniz. Nargile dükkanına gittiniz. E, dediniz ki böyle böyle ben bir nargile takımı bakıyorum. E, muhtemelen size satıcı olan kişi gelecek. E, takımları tanıtmak amacıyla diyecek ki işte böyle takımlar var. Bunlar alüminyum takımlar. Bunların fiyatları iki yüz liradan başlıyor. beş yüz liraya kadar gidiyor. E, diğer kısmı alacak size diyecek. Bunlar diyecek çelik nargile takımları. Bunlar beş yüz liradan başlıyor. bin beş yüz liraya kadar gidiyor.
Tabii siz burada e, bu cevapları aldıktan sonra diyeceksiniz ki ya bunların arasındaki fark nedir? Yani neden bu kadar fiyat farkı var? Belki alüminyum takım daha çok hoşunuza gidecek. Ama fiyat farkını merakınızdan dolayı soracaksınız. Satıcının size vereceği muhtemel cevap, arkadaşım diyecek çelik nargile takımı tat tutmaz. Çelik nargile takımları paslanmaz. Tamam. Tabii size bunu söyleyince bu şu anlama geliyor. Şunu da diyebilir size. Alüminyumlar daha kısa süreli kullanırsınız. Alüminyumlar, e, alüminyum nargile takımları tat tutar. Ayrıca zamanla bunlarda paslanma olur. O yüzden çeliği tercih etmeniz daha iyi olur, daha uzun ömürlü olur diyecek. Bu konularda da fazla bilgi sahibi değilseniz yani çeliği almak daha mantıklı gibi gelecek. E, bütçeniz kısıtlı. Diyelim iki yüz elli lira üç yüz lira paranız var. Ya alüminyumu da çok beğendiniz. Ama satıcı size böyle bir şey söyledi. E, bu durumda yapacağınız birkaç şey var. Ya alacaksınız bu alüminyum takımı, gideceksiniz eve. Bir süre kullandıktan sonra diyeceksiniz ki ya ben bir çelik takım alayım da. E, çünkü adam öyle demişti, tat tutmaz demişti. Ya da e, dükkana girdiğinizde bütçeniz vardır. Hiç e, alüminyum takımla uğraşmayayım, direkt çeliği alayım deyip sadece onun tat tutmayacağını düşünerek e, o takıma bin lira bin beş yüz lira vereceksiniz. Şimdi benim iddiam şu arkadaşlar. Ben diyorum ki e, alüminyum nargile takımı ne kadar tat tutmazsa ya da ne kadar tat tutarsa çelik de o kadar tat tutar. Alüminyum nargile takımı ne kadar paslanmazsa çelik de o kadar paslanmaz diyorum. Şimdi bu bunları neye dayanarak söylüyorum? Ee, şimdi arkadaşlar alüminyumun e, biraz önce alüminyumdan bahsederken şunu söyledik. Alüminyumun paslanmama özelliği vardır dedik değil mi? Alüminyumun paslanmama özelliğini nasıl kazanıyor biliyor musunuz? Ee, alüminyumun e, içerisinde bulunan malzeme, madde e, belli bir süre sonra oksijenle buluştuğunda e, şu alüminyumun dış yüzeyinde bir tabaka oluşturur. Bu biraz matlıktır. E, böyle bazı alüminyumlar matlaşmıştır. Mesela bunları e, mutfakta annelerimizin ya da babaannelerimizin diyeyim, biraz daha eskilerde kaldı onlar. E, kullandığı eski yumurta tavaları falan vardır. Bunlar böyle uzun yıllarda görürsünüz çok mattır yüzeyi ama herhangi bir pas yoktur yüzeyinde. Matlaşmıştır sadece. Sadece gene gridir, gene bu renktedir ama biraz daha mattır yani yüzeyi. İşte bu matlık arkadaşlar ne yapar biliyor musunuz? Burada bir tabaka oluşturur ve dışarıdaki oksijenin içerideki alüminyumla buluşmasını engeller. Bu şekilde herhangi bir paslanma gerçekleşmez. Çelik de paslanmaz. Çelik paslanır demiyorum. Ama çelik paslanmama özelliğini e, biraz önce bahsettik çelikten. E, dışarıdan koyulan elementlerle kazanır. Yani krom ve nikelle. Krom ve nikel alüminyumda oluşan bu dış tabak, tabakadaki matlık var ya, işte o matlığı oluşturur. Alüminyum ve nikel demirin dış yüzeyinde. Bunu siz gözle göremezsiniz. Yani ben matlık dedim ama o matlık değil, matlık demeyelim ona. Çok çok ince bir tabaka oluşturur dış yüzeyde. Bu da aynı şekilde alüminyumda olduğu gibi dışarıdaki oksijenin e, içeriye, içerideki maddeye geçmesini engeller. Demire geçmesini engeller. Bu sayede demir de paslanmaz, çelik olur. E, paslanma paslanmama konusunda e, söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. E, yani dediğim gibi alüminyum ne kadar paslanmazsa çelik de o kadar paslanmaz. Sırf e, paslanmayacağını düşündüğünüz için ya da paslanacağını, alüminyumun paslanacağını düşündüğünüz için gidip çelik takıma bin lira bin beş yüz lira vermeyin. Çelik nargile takımı almayın demiyorum. Çelik nargile takımını çok beğenirsiniz. Görüntüsü çok hoşunuza gider. E, çünkü e, sağlam bir görünümü vardır. Mukavemeti çok güçlüdür. Ama şahsen bana sorarsanız nargile takımında, bir nargile sektöründe alüminyumun sağlamlığı gayet başarılı. Alüminyum nargilede kullanılması için gayet uygun. Neden diye soracak olursanız bu bir makine parçası değil. Herhangi bir güce, kuvvete maruz kalmayacak. Yani o yüzden bence e, çeliği tercih etmenin çok fazla bir anlamı yok. Ki alüminyum nargile takımlarını e, çok güzel renklendiriyorlar, boyuyorlar. Çok daha mesela gold renkleri falan oluyor. Çok daha hoş görüntüsü oluyor. Onları tercih edebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Artık alüminyum nargile takımlarında şöyle bir şey yapıyorlar. Ee, eloksal kaplama. Bu eloksal kaplama da şudur. E, dedim ya size, dışarıdaki oksijenle alüminyum buluştuğunda e, dışarıda dış yüzeyinde bir matlık oluşur, bir tabaka oluşur. İşte bu tabakayı hiç oluşmadan e, direkt eloksal kaplayarak e, üreticiler kendileri oluşturuyor. Bu sayede herhangi bir matlık da oluşmuyor alüminyumda zamanla. Yani bu eloksal kaplandıktan sonra artık hiçbir şekilde e, o matlığı da görmemiş olacaksınız. Dış yüzeyinde oksijenle buluşmasını engelleyen bir tabaka olacak ve bu şekilde uzun yıllar bence kullanabilirsiniz alüminyum nargile takımını da. E, şimdi bu çelik nargile takımı olan bazı arkadaşlar e, videoma karşı çıkabilirler. E, yani doğru bulmayabilirler söylediklerimi ama e, maddelerin söyledikleri bize bunlar. E, maddelerin özellikleri bunlar. Alüminyum ve çelik maddelerin özellikleri bunlar. Bunları kimsenin e, söyleyecekleri, satıcının söyleyecekleri değiştirmez. E, bir saniye arkadaşlar, telefonum çalıyor. Değiştirmez. E, yani bunlara şunlardan da örnek verebiliriz. Mesela gene mutfakta annelerimizin, eşlerimizin kullandığı tavalar vardır. Alüminyum. Bunlarda bir gün sucuk yaparız, ertesi günü yumurta yaparız, ertesi gün ıspanak yaparız, ertesi gün pırasa yaparız falan falan falan. Ee, siz hiç şöyle bir şeyle karşılaştınız mı? Anneniz bir gün sucuk yaptığında e, Ertesi günü yumurta yerken ya bu tavada sucuğun tadı kalmış. Karşılaşmış olabilirsiniz ama bunun sebebi nedir biliyor musunuz? O tava güzel yıkanmamıştır. O tava güzelce yıkan, kurulanmamıştır ve daha önceki e, yediğiniz şeyin tadı onda kalmıştır. Aynı şey çelik için de geçerlidir. E, nargile takımı alırken dikkat edeceğiniz bence ilk unsur e, şu geçmeli takımlar olmasın. Birbirine geçen takımlar var. Onlarda plastik malzeme biraz fazla. Plastik malzeme biraz fazla olduğu için işte o tadı çok tutar. Onda yani değişik tatlar içseniz, e, içerseniz önceki tatları yoğun bir şekilde alırsınız. Çünkü plastik malzemesi gereği e, kokuyu çok içine sindiren bir madde. Ondan sonra e, bu yeni nargile takımlarında tahliye sistemleri var. Çok güzel. Yani şu benim kullandığım takımın çok güzel bir tahliye sistemi var. Yarım nefeste içerisindeki tüm dumanı tahliye edebiliyorum. Ee, yani dikkat edeceğiniz unsurlar bunlar olsun. Hani şimdi şöyle bir algı var. Herkesin ilk baktığı nokta takımın çelik olması oluyor. Ha, takım çelik olsun da gerisi teferruat. Değil arkadaşlar. Asıl olması gereken tahliye sistemi güzel olsun, geçmeli olmasın, hava kaçağı olmasın, e, servorusu çok ince olmasın, standartlarında olsun. Bunlara dikkat edin. Yani nargile çok e, teferruatlı bir e, malzeme değil zaten. Basit bir malzeme. Basit bir sistemi var. Yani bu çelik takımda da aynı sistem, alüminyum takımda da aynı sistem. Uzun yıllarca bunlara kazandırılmış en güzel özellik bence şu tahliye sistemi. Geri kalan sistem olduğu gibi zaten aynı. Ee, diyeceklerim bunlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Ee, eğer videoma talep gelirse, beğeni gelirse lüleler hakkında, sipsiler hakkında, marpuşlar hakkında çok daha farklı yorumlar katarak e, bilgilendirmeler, böyle söyleşiler yapmak istiyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi talep olursa, beğeni olursa. E, diyeceklerim bunlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her, hepinize hoşça kalın. Herkese bol dumanlı nargileler.